Herkese merhaba. Dur. Olmamış sefer. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Geometry Dash Lite arkadaşlar 4. bölümü bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ama 4. bölüm bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil, çok zor 4. bölüm. Arkadaşlar bakın, biri 457. denememde geçtim. Bence en zor 2'ydi. Yani şu an kadar benim 3'e kadar 801. denememde geçtim. Bu zordu. Taylan ya. Üçüncüydü, 413. denememde geçtim. Arkadaşlar ama <laughs> arkadaşlar 4. 554. denememdeyim. Ay 150. Neyse. Bir gün arkadaşlar, yani bir gün geçemesek de videodayken geçmeye çalışacağız. Belki %60 falan yaparız. Ama arkadaşlar çok zor yani. Bu bölüm. Tam şu an buralar easy. Buralar tam zormuş. Ya ben onu nasıl oldum ama ya. Ya o zaman size hep şey oluyor zaten, ben basıyorum yapamıyorum.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik.
Gerizekalı piç.
Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak, her şey çok sıkıcıydı.
Karıya bak ya.
Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Şöyle kalmadığımda nefret ediyorum. Yazım. <clears throat> Biraz sabah sabah video çekiyorum ya ben de. Saat 9.30'da kalktım. Şuna bak. Ben saat 10'da video çekerdim. Şu an 9.30'da kalktığım için bu saatte çektim. Bak. Ama yine saat 10'da video çekerdim ama siz daha uyanmamışsınızdır diye düşündüm. O yüzden biraz da uzattım yani. <laughs> Ya! Tamam oraya geçtim mi? Tamam. O az önce gördüğüm yere geçtim. Hop böyle oraya var, oraya geçtim ve hop ters yol geliyor. O ters yol çok zor ya, bir bitiremedim ya. O ters yolu bitirsem var ya, diğeri çok kolay.
O ters yolu bitirsem yani bu bana yeter şu anda. An geldik yine. Ya! Ya çok zor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçirmiyor ya. Geçirmiyor. Ya amına koyayım ya. Ya orası en zor taraf zaten. Orası her şeyin ilk başlarından zor. Yeter ya. Ya sabah sabah çok sinirliyim şimdi. Ya üç kere aynı yerde öldüm gerisi. Koyacağım şimdi senin karı kafanı. <clears throat> Ya ulan niye üstünden geçiyorsun ya? <clears throat> Orada ben zıplıyorum, orada basamak var, basamak üstünden geçiyor ya pit çocuğu. <clears throat> Ya ben niye bu saatte video çektim ya?
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak, her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Ya amına koyarım yeter ha. Ya ben basıyorum. Biri donuyor, ikincisi basmama rağmen zıplamıyor ya. Hı. Taylan ya. Git. Bana ne? Sen de bir istiyor. Kapıyı ört. Ya Taylan.
Gerizekalı. Beni videoda bağırttırıyor piç. Ha, ters yola geldim. Hadi. Ya tam bitiriyordum ya. Ya tam bitiriyordum ama. Abi ya. Orada portal var ya. Bitiriyordum. Ters yolu. Ya orası çok zor. Böyle aynı anda 15 kere basman gerekiyor. 16 kere basarsan ölüyorsun yani. Öyle bir şey var. Hadi. Ya! Tamam. Moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. Devam. Geçeceğiz oraya. Kafama taktım ben. Şu an o. Ben o ters yolu bitirsem bir bölümü bitirmiş gibi sevineceğim yani. Ya! Düzgün zıpla ya. İşine gelince 15 metre ileriye zıplıyorsun ama. Gelmeyince bir metre uzağa zıplama. Allah Allah. Ya bana!
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
Şu rakam da gelmesin, bıktım.
Ne yapsak?
15 kere aynı rakam geldi ya.
Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Bu ters yolu bitirsem bölümü bir bitirmiş kadar sevineceğim vallahi ya. Ya! Hani önceki gibi niye 15 metre ileri zıplıyorlar şimdi? Allah. Ya zıplasana bir çocuğu. O karı kafanı sikerim ha, yeter zıpla artık.
Tamam. Tamam. Bu easy. Bu easy. Buraya anneanne de geçiyor. Geldik buraya. En zor taraf. Ya!
Engin Yılmaz yazmadı baba. Yalan atma lan. Hayır, hemen yazdı. Ya yalan atma, yazmadı. Allah Allah.
Evet de. Evet de. Ya git ya. Ya. İyice bozuldu bu oyunda ya. 600. De hemen daha iyi. Arasına toprak arasına anca geçebildim. Bu ne? Yaklaşık 1500. 1500. De hemen anca bitir o zaman. Bari ters döndüğüm yeri bitireyim. Bu en sonunda kaybediyorum zaten. En sonunda bir bitiremem. O da değil. İkine gidiyor piç. <laughs> Bir düz dur. Vuramıyorum ya. Vallahi içimde kaldı senin düz durma. Hadi. Ah! Ah!
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Geçtim. Ama geçtim gibi oldum şimdi. Yine sevinemedim bak. <coughs> Şu an normalde ben çok iyi oynuyorum. 4. bölüm beni noob gibi gösterdi ya. <clears throat> Yine öksürük tuttu. Yani yine de video çok fazla öksürdüğümü hatırlamıyorum. İkinci videoda da öksürüyorum. Neyse ya. Çok zor. Oh. Ya düzgün buraya. <clears throat> Ya düzgün buralarda delireceğim ya. Son anda ölüyorum. Son anda ölüyor ya. <clears throat> Ya ya amına koyarım, yeter artık ya. İşine gelince 15 metre ileri zıplıyor, öyle öldürüyor. İşine gelmeyince 1 metre ileri zıplamıyor, yine öldürüyor. Amına koyayım, sen nasıl bir karesin ya. Aslında tam kare bile de değil ki. Acaba bu oyun Minecraft'tan, bu oyundaki karakter Minecraft'tan esinlenmiş olabilir mi?
Ya
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
yine aynı yer.
Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer, aynı yer. Ne bileyim yine aynı.
Abicim
Her zaman da aynı yer ya. <coughs> Bu videoda böyle birkaç gün video atmadım ama ben hep hazır videosu çekecektim. 15.000 kere yüklemeye çalıştım, yüklenmedi diyor. Neden yüklenmediyse anlamadım. Yaz benim böyle, ben bazı videolarda değişeyim. Bazı oyunlarda daha farklıyım. Ben YouTube'a ilk başladığımda beni daha değişik görüyordunuz arkadaşlar. Şimdi öyle değil. Bu arada arkadaşlar Geometry'de Aşk video var. Bakın çok izleniyor. İşte her videom yani tam hepsi bütün süre değil ama tam 4 tane attım herhalde. 400 izlenen var, 200 izlenen var. Çok iyi. Bu izlenmeler. Hayır, aha gel. Geliyorum oraya. Ya! Aynı yer. O aynı yer. O aynı yer. Ya, o aynı yer. <clears throat> Valla delireceğim ya, kafayı yiyeceğim. Aynı yerde duruyorum ya. Siktir git ya. Arkadaşlar artık bir iki günde daha fazla video atmaya başladım. Geometry Dash oyununu fazla atmaya başladım. Aha yine geldim o ters yola. Şimdi o aynı yerde öleceğim yine. Bak benim o %50'deki o son tarafa takıntım var.
Ya yine aynı yerde öldüm ya. Ya en sondaki dikine çarpmasam olmuyor ya. O en sondaki dikine çarpmasam olmuyor ya. Zıplamamam lazım benim ya. Tamam, bundan sonra orada zıplamayacağım. Oraya mı göreceğim? Tabi oraya gelebilirsin. Tamam, geldim oraya. Hadi orada ters yolda baştaki ters yol var. Şöyle bir geçeyim. Artık burayı biraz geçiyorum da. Bir süre o şeye giremedim, daha da arkada öldüm.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Ne oldu?
Abicim top.
Ne vereyim? Burada ya. Birine brownie alayım.
Ya sigara koktu ya. Ama sigarayla geliyor babam ya.
Tamam, başka bir şey aldım kendine.
Ben de bunu alacağım.
Tam Mete'ye brownie alayım dedim.
Ya tamam bak.
Bana gidiyor.
Bana bak.
Ama hemen bunu almayacağım.
Bana bu
Çünkü bu çok pahalı.
Hayır, sigara geldi.
Evet.
Vallahi ne güzel.
Arkadaşlar geldim. O efsane bir Megatron girişi. Arkadaşlar merhaba. Devam ediyor mu? Ediyor. Ben niye başa döndüm şimdi ya?
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik.
Ya reklam gelecek. Oyuna başlayayım, yine reklam gelecek.
Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
Oyunu ilk başta ilk kere oyun reklam geliyor.
Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Bak bir kere öleceğim ya. Hemen reklam gelecek.
Ya ben zıpladım ya. Uçtaydı gene çarpıyor. Ya zıplamıyor da şimdi tam öleceğim yerde zıpladı böyle. Kapatacağım videoyu ha, böyle devam ederse. Bak hala. Sabah sabah sinirim bozuluyor ya şöyle şöyle yapınca, oyunu oynayınca. Zaten şey bu Brawl Stars'ta efsane bilen evet çıkartmışım. Sıfır kupada aşamada sıfır kupada aşamada benden yüksek rütbeli adamlar geliyor. Bu ne ya? Sıfır kupada hem de. Ben kardeşimin 5000 kupa hesabında oynuyorum. Sıfır kupada vurmuyorlar. Sıfır kupa karakterde kardeşim 5000 hesabı. Ya yeter yine. Ya her zaman aynı yer olmak zorunda. Bari biraz farklı yer olsun daha az sinirleneyim ya. 2 dakika ara verdim. Moralim düzeldi. Şimdi başladım, moralim tekrar bozuldu ya.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, top top uygulaması var Efe, gel.
Doktor burada çok abarttılar ya.
Gerizekalı piç. Ya yine oynamıyorum. Esas yine videoyu durdurdum işte. 10 dakika sonra videoyu durdurdum arkadaşlar. Ah. Geldim ya piçu. Bana videoyu 5 dakikaya kapatıyorum. Her zaman da oynuyor.
Ya amına koyarım ya. Oluyorum ya. Hiç oyun çekiyorum ya. Ya biz burada blokun üstünden gidebiliyorsak yukarıda duran bloğa çarpınca niye ölüyoruz? Ya böyle bloğa yan çarpınca niye ölüyoruz? Bloğun üstünden geçebiliyorsak. Bu oyunda high var. Kilo var ya. Ya bari videoda böyle ters yolu bitiririm diye düşünmüştüm. Bitiremiyorum. Her zaman da aynı yerde duruyorum ya. Videoda 10 kez aynı yerde. O yerdeki ölüşüm 10 kere olmuştur herhalde. Siz yazarsınız belki ama siz yazarsınız ya. 10 kere ölmüşümdür herhalde. Oğlum niye kasıyor ya? Kapatıyorum videoyu.